Evet arkadaşlar, 23 Haziran Çarşamba, güneşli bir Antalya sabahından herkese merhaba. Dün eşimle birlikte NK Karavan'a gittik. Karavan baktık, karavanları inceledik. Böyle bir arayış içerisine girdik. Bakalım çevirebilirsek bir karavan düşüncemiz var. Bu videoda sizlerle NK Karavan'ın Antalya bayinde yaşadığımız izlenimleri paylaşacağım. Gördüğümüz modelleri anlatacağım. 3 tane modeli var arkadaşlar NK Karavan'ın. Videoyu araya koyayım. Ondan sonra da devamını anlatayım. Neydi bu? Güneş 3900. Bunlar farklı farklı renklerde de güzel böyle.
Güneş 3900 bu Plus modelimiz.
Bu Plus modeli öyle mi? Çift
Evet, bu Plus modelinde istediğiniz dış renk seçeneğini seçebiliyorsunuz.
Anne ben buraya nasıl sığacağım? Hı?
ranzalarımız var.
Gayet
Ranzalarımız 1.75 uzunluğunda.
1.75.
gayet sığılır anneciğim. İkimiz bile yatabiliriz.
Ondan sonra burada dolaplarımız var.
Anne bir de şurada
Tabii, bas çekişi.
Bas çekli dolaplar.
şarjlık var. Baba.
90 litre buzdolabımız mevcut.
Bir saniye. Bir dakika şimdi inceleyelim.
90 litre buzdolabımız.
Evet.
Bunlar aküyle mi çalışıyor yoksa dışarıdan elektrikle mi çalışıyor? Arabaya mı bağlamak gerekiyor?
Bunlar 220 voltla çalışan dolaplar.
Hı.
Anne.
Bu dolaplar için ya
Ortada
Ben bırakır mısın?
güneş paneli bağlamanız gerekiyor ya da dışarıdan elektrik almanız gerekiyor.
Herhangi bir akü sistemi yok yani. Şarj edip devam edebileceğimiz herhangi bir akü sistemi yok.
Akü sistemi yok. Evet.
O ekstra ilave olarak.
Maalesef. O ekstra, evet, ilaveye giriyor.
sert ya.
Bu yatak oluyor değil mi?
Tabii orası 1.40'a 1.95 boyutunda yatak olur.
Burası yatak oluyor çift kişilik. Sen zaten bunu yatak yaptın, bozmazsın pek.
Şey ama bu seyyar mı?
Tabii o seyyar.
Şu mu gelerek yatak oluyor?
Orta taraf geliyor, evet. Ortadaki oturak var ya, o buraya doğru geliyor.
Ha tamam tamam. Hani genelde bu iniyor da yapıyorlar
Evet.
Anne bu koltuk sert.
ya, öyle mi dedim.
Çiftli ocağım var.
Ha bak bak şu benim sevdiğim gibi bakacağım olaya.
Gazlı bu herhalde. Ya bura komple cam, baksana
Komple cam tavan.
Aha.
buradan komple buraya kadar cam tavan.
Süper.
Mutfak dolaplarım var.
Aklınızda kalsın.
Bu da duşakabinimiz.
Orada raflarım var. Duşakabin, bir de ben internette bunun camlı olanlarını gördüm.
Tabii.
Bu model iyi. Camlısı iyi değil çünkü tuvalet olarak da kullanıyorsunuz neticede. He.
Tabii bu hem o konuda hem de dolap, burada kocaman bir dolap kazanıldı.
Bak Oytun.
Artı bir de ha burada evet.
Kenarlar oval.
Bak burada dolaplar
Baktığınız zaman
Bir saniye.
da varmış.
çok büyük bir dolap oluyor.
Bakacağım dur, daha oraya gelemedim ben. <laughs> Siz çıkın ben inceleyeceğim.
Hem büyük hem derin.
Tabii.
Bir şey diyeceğim bak oval buralarda.
Tabii bunlar zaten böyle olması lazım. Kafanı gözünü vurursan bunlar var.
Evet, bu köşeler artık böyle. Plus modelimiz için söylüyorum.
Evet. Bu model için böyle. Öncekilerde sivri köşe miydi?
Sivri, birazcık daha sivri.
Şuralar daha sıkıntı öyle mi?
Şöyle yatağımız.
Onun dışında bunun camlarda çok büyük bir farklılık var. Pistonlu camdır.
Şey sineklik de var herhalde değil mi?
Hepsi bu şekilde ileriye doğru açılır.
Hepsinde sineklik perde vesaire var mı?
Bu şekilde tabii tüm camlarımızda mevcut.
Kenar.
Bu şekilde ileri doğru açılır. Şöyle.
Hmm.
Ha, bu da güzel. Eskiden sürgülü camdı herhalde, değil mi?
Ha, şu olay çok işte.
Hı.
Tabii sürgülü. Şu karşıdaki modelde gördüğünüz gibi.
Ha, bu şey mi? Hem perde gibi.
O perde, öbür taraf sineklik.
Hem perde aynı zamanda burada da
Aa, çok şık.
Orada da var.
Çok şıkmış.
burada yine perdemiz var.
Ha, o da kapının perdesi. Kapımız da böyle çöp var orada.
Kapı da biraz daha farklı.
Bu ne?
Orası çöp oğlum.
Çöp kovası.
Çöp.
Şu şekilde tutup içeride.
Şuraya bir şey yapmadınız herhalde.
Buraya var.
Heh.
Bunda yok da şu anda fabrikada o an kalmadığı için.
Heh. Şöyle kalkan. Heh.
Normalde var tabii ki.
Tabii. Buralarda dolapları.
Ya bir bakabilir miyim? Ben açınca bak anne.
Bak bakalım. Onlar artık içini incelesinler.
Dışarıdaki güneş modelini gösterebilirim istersen.
Güneşin ondan farkı ne?
İşte güneşin farkları gördüğünüz gibi bu camlar böyle yana doğru.
Heh. Camlarımız sürgülü cam.
Evet. Onun dışında dışı beyaz renk. Bunda renk seçeneğimiz yok. Yani 3000 lira ekstra ile renk seçebilirsiniz. Ön
Bunda dış renk standart.
çantada farklı.
Onda var mıydı önce alt çanta?
Ön çanta onda bu şekilde. Bu biraz daha kullanışlı.
Ha. Daha muntazam bir şey.
Ha, bu evet, ortaya de koyulabiliyor aynı zamanda.
Aha. Tüp de konulabiliyor. Anladım.
O biraz daha ufak.
Bu güneş, bu güneş plus, bu normal.
Plus güneş modeli.
Normal güneş.
Kapıyı gördüğünüz gibi kapı düz, cam yok.
Aha.
Banyoda havalandırma yok. Onun dışında bu mutfakta cam yok.
Anladım. Cam yok. Aha. Ekstralar onlar.
Buyurun.
Onun dışında iç aşağı yukarı. Ha, plan aynı zaten.
Burada fazladan tam cam değil. Tam cam tavan değil.
Ha, burası tam, evet. Bir de şu.
Evet, evet.
Ha, bu.
Bir de bu olay var. Bu şekilde.
Evet.
Daha büyük banyo. Ama dolap yok bunda da mesela.
Dolap yok. Artı dediğimiz gibi tuvaleti buraya koyuyorsunuz herhalde, o zımbırtılı tuvaleti.
Şimdi buna şöyle bir müşterilerimizin isteğine göre kaplama yapıyoruz bunun üstüne.
Kaplama yapıyoruz.
Hı.
Evet. Anladım.
Onun dışında baktığınız zaman 1.75.
Bunlar 1.70 miydi yataklar? 1.75.
Evet.
İyi, bizim deniz iyi kötü yatar.
Dediğimiz gibi buralar biraz daha köşeli.
Ha, evet, onlar, evet, buralar köşeye.
Evet.
Dikkat etmek gerekiyor. Bu malzemelerin işte sızdırmazlıkları vesaireleri sıkıntısı yok.
Tabii 2 yıl, 2 yıl garantimiz mevcut.
Peki dış kabuk fiber mi bunun?
Fiber.
Alüminyum mu? Fiber değil mi? Tek parça değil ama herhalde.
Dediğim gibi yok, tek parça değil. Dediğim gibi yani Plus'la bunun farkları bunlar. Onun dışında
Bizim aracımız şu araç.
çok rahat çekersiniz.
Yani çekmek konusunda bir sıkıntı dizel.
Dizel değil mi? Çok rahat çekersiniz. Ben giriş dobloyla çektiğimiz var. Tempra ile çeken müşterilerimiz var.
Evet.
Çok rahat çekersiniz. Arka tarafta Bora modelimiz de var. Onu da gösterebilirim. İçeride.
Tamam. Burada bir basamağımız yok herhalde, değil mi?
Basamağımız var. Normal. Burada şu an yok. İçeride göstereyim.
Heh. Heh, heh. Ekstra oraya konulan bir basamak var yani. Tamam. Bunların dışarıdan elektrik beslemesi buradan mı?
Evet, orada.
Su ayrıca besleniyor mu hortumla?
Buradan bahçe hortumu yardımıyla su alıyorsunuz.
Su alabiliyoruz.
Evet.
Aha.
Şöyle basamağımızı
Ha, basamağı koyuyoruz oraya. Evet.
Bizimkiler nereye gitti?
Bora modeli.
Ona mı bakıyorlar? Bu da Bora modeli mi?
Bu da Bora modeli.
Burada farklılık.
Burada farklılık alüminyum kompozit olması.
Ha, dış kabuk.
Onun dışında 40 santim daha ufak.
İki de farklı mı?
İçi de farklı. İçine de bakarsanız anlarsınız.
Bu tente ekstraya tabi herhalde değil mi?
Tente ekstra. Tente ekstra.
Hangisi farklı?
Tente biraz daha açılıyor.
Tente olayı güzel.
Şuraya kadar.
Şeyi küçük.
Bunun camları da sürgülü.
Tabii.
Pencere sistemi dışarıdakiyle aynı herhalde. Sayısı adeti aynı mı?
Şu iki taraf aynı. Ön cama bakarsanız ön cam çok küçük.
O küçük.
Ha, doğru. Bunda komple şey yok. Bu 40 santimde daha mı küçük?
Daha küçük. 7 metre kadar.
Anladım. Bu üç modelimiz var.
Bu üç modelimiz.
Bu üç modelimiz var. Peki.
Ritim modelimiz var bir de. O da henüz gelmedi. Fabrikada ritim de 4 kişilik.
Ritim kaç kişilik? Onun farkı nedir?
Onun farkı aslında dışarıdaki gösterdiğim güneşte iç hacim, iç dekorasyon tamamen aynı.
Heh.
Sadece dış kabuk farkı var.
Dış kabuk alüminyum mu?
Bunun aynısını düşünün dışarıdaki.
Bunun aynısı. Ya bu peki, yani bu alüminyum mu şey aslında onlar mesela bu plastik malzeme tamiri mamiri nasıl oluyor? Ola ki bir yere sürttük, yarıldı mesela, bir ağaca sürttük, ezildi.
Şimdi fiberin avantajı herhangi bir yerde fibercide götürüp tamir edebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde.
Hı hı.
Yarım gün içinde de sana teslim ediyorlar mesela.
Bu malzeme tamiri güç mü?
Bu malzemede tamiri zor. Ya komple parça ya da mesela ek yapacaklar.
Panel değişecek komple.
Biraz çirkin durabilir.
Yama yapacak. O zaman bu malzeme pek
O yönden bunun şeyi var.
belki fiyat açısından avantajım var bunun. Ne bunun şeyi?
Evet.
Malzemeyi kullanmanın avantajı?
Ha, bir de bunun hani birazcık daha ona göre dıştan hızlıca sağlam.
Sağlam mı diyorsun?
Ama dediğim gibi kaza anında da o sağlam.
Kaza anında da o sağlam.
Evet.
Anladım. Yalıtım anlamında ikisi de yalıtılmıştır zaten sıcak soğuk anlamında.
İkisi de aynı zaten.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi NK Karavan'ın Güneş, Güneş Plus ve Rintintin modelleri var. Bu modeller aralarında 8-10'ar bin lira fark olan modeller. Birbirlerinden ufak tefek farklılıkları var. En cazip model Güneş Plus modeli. Oldukça çok sayıda camı ve camları karavan camı şeklinde ileriye açılır pozisyonda. Yağmurda da açabileceğiniz şekilde, sürgülü otobüs camı şeklinde değil. Onun dışında 4 kişilik yatak kapasitesi olan, duşu, tuvaleti içinde olan, yalıtımlı, alkov altyapılı şase kullanan bir firma arkadaşlar. Güneşin Plus olmayan modelinde eksik olan camlar, duş kabini, gardırop vesaire gibi şeyler var. Üst üste koyduğunuzda bunların hepsi 10.000 eder mi etmez mi? Siz düşünün orasını. Bir de Rintintin modeli var. İşte asıl değişiklik burada. Güneş modelleri fiberden oluşuyor. Rintintin modeli alüminyum kompozit mi öyle bir şey dedi onun malzemesine. Daha mihaniketli sağlam bir malzeme ama kaza anında tamiri mümkün değil. Yırtılan, ezilen bir yer olduğu zaman panel komple değişiyor dedi oradaki arkadaş. Bu düşünüldüğü zaman tabii fiber Her yerde tamir ettirebiliyorsunuz. Sanayiye götürün, herhangi bir fibercide kırık ezik yerine güzelce tamir ettirebilirsiniz. Orijinali gibi olur. Ama tabii kompozit malzeme öyle midir değil midir? Değildir. Yama gerektirir. Yama yaptırsan randıman da olmayabilir. O yüzden o paneli dedi arkadaş komple değiştiriyoruz. Sağ panelse sağ, sol panelse sol paneli komple değiştiriyoruz dedi. Bunlara güneş paneli ekleniyor. Önlerine tente ekleniyor. Opsiyonel olarak. Revosta ısıtıcı ekleniyor. Klima ekleniyor. Böyle alternatifleri var. Fiyat aralığı da işte 80 bin liradan başlıyor. 100 bin liraya kadar fiyatlar verdi arkadaşlar. Tabii bizim arayışımız o kadar yüksek değildi aslında. Biz 50-55 bin bantında bir şey bakıyorduk. Var 50-55 bin bantında da karavanlar var. Tabii bu kadar profesyonel olmayabilir. Bunlar daha iyi olabilir. Ona bir sözüm yok. Ama bizim bütçemiz 50-55 bin bantında. Bir de aracınıza çeki demiri taktırmanız gerekiyor. Çeki demirinin de ruhsata işlemesiyle maliyeti 3000 lira bugün arkadaşlar. 3000 lira da ona harcıyorsunuz. Bu pandeminin arkasından artık ben böyle otellerde motellerde tatil olayına karşı olduğum için böyle bir arayış içerisine girdik. Ben Antalyalıyım, eşim Balıkesirli. Balıkesir'de de Antalya'da çok sayıda kamping var ve bunları değerlendirmek isteğindeyiz, niyetindeyiz. Ama başarabilir miyiz, yapabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi biz böyle bir adım attık, gittik değerlendirmeye, ölçmeye, bakmaya, biçmeye. Böyle bir deneyimimiz oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarz yaşantı süren izleyenler arasında kişiler varsa bilgi ve deneyimlerini bekliyorum. Ne düşünürler, ne tavsiye ederler? Videonun altına yorum olarak bırakabilirler. Bak burada da mesela bak Konyaaltı'na gelmiş şu karavan 750 kilo altı, büyük ihtimalle Erbaa olması lazım. Var orada 3-4 tane karavan var. Şu Peugeot minibüs de bir karavan. Onlar da el yapımı. Burada Konyaaltı sahilinde yaşıyorlar yani adamlar. Buraya park etmişler. Deniz burada. Market her şey ellerinin altında. Baktığın zaman aslında duş vesaire de var sahilde. Tuvalet de var sahilde. Öyle olunca hani gele gele burayı mı buldun, daha natürel doğal bir yer yok muydu diye düşünenlere ya adam yapmış işte, burada yaşıyor yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Karşıda birkaç tane karavan var.
Tabii biz yani Konyaaltı sahiline gelip de böyle çekmeyiz ama ya Adrasan olur. Serik'te birçok yer var. Manavgat Serik tarafında. Balıkesir'de birçok yer var. Oralara çekebiliriz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum.